Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yekta ile Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar burada kupa yolunda 7000 kupa olmamıza az kaldı. Şuradaki altınları almamıza çok daha az kaldı. Burada da arkadaşlar büyük kutu ve mega kutu. Bunların da şeyleri Brawl Pass 60 time. Rico 9 level, Barley 8 level, Penny 8 level yaptım. Arkadaşlar Yekta ile bir şey yazmış. Power Play yapacakmışız savaş topunu. Ama Yekta niyeyse gitti. Deli çocuk. Gitti ya, savaşıyor. Yapacak bir şey yok. Şansını kaybettin Yektoşcuğum. Ben de çift hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Penny'nin görevini tamamlayacağım. Penny'nin görevini tamamladıktan sonra da şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir kutulara odaklanacağım. Şimdi şöyle. Büyük kutuya ve mega kutuya odaklanmam gerekiyor. Çünkü onları çok istiyorum. Hayır hayır hayır. No I don't. Lütfen. Tam hala videodayız. Hop, hello my friend. Canımsa. Merhaba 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 8 bit merhaba. Aldık seni. Penny. Semlak. Semlak koymuş arkadaşlar. Allah. Ölüyordum. Dur kanka. Bitti neredeyse. Ölüm bittisin ölüyorum. Anne. Ölüyorum. Öleceğim galiba. İyi ölmedim, tamam. Şöyle şuraya saklanacağım. Senin işin de bitsin tatlım. Arkadaşlar gazın içinde öldü. <laughs> Evet. Deret deret. Çift hesaplaşmanın görevi tamamlanmıştır. Şu anda 120 tane şey geliyor. Jeton geliyor sanırsam. Bilmiyorum. Evet. Jeton arkadaşlar ismi. 302 tane şu anda jetonumuz var. 600 olmasına çok az kaldı. Buradaki altınları almaya da çok az kaldı yalnız. Oley.
Arkadaşlar, hızlı bir şekilde şimdi geçeceğim. Neye geçeceğim? Daha şeyin görevi bitmedi. Jesse'nin görevi bitmedi. Daha arkadaşlar, daha iki maç kazandık ve şimdi ha, ne yapsam ki ya? Robot işgali mi yapsam bilmiyorum. Neyse. Dur bir dakika. Yekta savaşıyor hala. Peki Yiğit Kerem Pro'ya katılalım bakalım ne oluyormuş. Ne yapıyorlarmış. Neyse, boş ver. Gene güzel bir çift hesaplaşma olsun lütfen. Evet. E işte. Eh işte. Ama yalnız alan çok daralmadan önce bizim birinci ya da ikinci falan olmamız lazım. Çünkü alan çok daralınca Emz'in işi bitiyor arkadaşlar. Emz uzak vurucu olduğu için öldü. Emz öldü. Allah rahmet eylesin. Yalnız adam beni çekmezse iyi. Evet. Çekiyordu. Yani çekecek gibi bir göz vardı ama zaten adamın gözü göz değil. Hadi ama. Hadi ama tatlım. Ha, neyse, ölmüş adam. Ölmüş arkadaşlar, yine öldürdük. Ya ölmüş. Öldürdük değil de. Üç takım kaldı. Allah. Allah, Emre orada duruyor deli deli. Evet, süper. Lan abi. Abi acayip hızlılar. Çok hızlılar. Ben hatırlıyor musun? Bir Beşir'in bir katını. Neyse, öldüremedim. Ben ölüyordum ama. Emz inşallah halledecek gidecek de. Hadi be, al şunu Emz. Emz alırsın abi. Evet, aferin sana minnak. 60. Anam, 11'lik mi la bu? Vallahi 11'lik. Şimdi de 9'luk olur. İşte 9'luk olur. Vur. Vur sen burada hadi. O Max'a. Arkadaşlar, çok çok az kaldı. Allah arkadaşlar. Ya abi. Almamız lazım bu adamı. Bu adamı almamız lazım. Evet arkadaşlar, birinci olduk. He he. Deret deret. Tekrar oynayalım diyecektim ki zaten kendisi ölüp ölüp duruyordu, beni kabul etmiyordu. Neyse, kabul etmezse etmesi, zaten ölüp ölüp duruyordu deli. Neyse, Brock geldi.
Bam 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 Bumblebee, Bumblebee, Bumble, Bumblebee. Öldüm. Ya bu niye almıyor? Dondu kaldı bu deli deli. Harbi dondu ya. Aa, teyipli Brock. Ölersin. Arkadaşlar 4 takım kaldı, inşallah gene yenebiliriz. Allah, öldüm. Ölme sakın. Arkadaşlar neyse, 3. olduk. Yapacak bir şey yok. Artı 3 kazandık. 3. olduk. Artı 3 kazandık. Yapacak bir şey yok. İnşallah devamı gelir. Ama arkadaşlar buradaki şey geldi. Altınlar geldi. Altınlarla yapabileceğimiz bir şey var mı? Bir bakalım da. Yıldız gücü falan da olabiliyor çünkü arkadaşlar dükkanlarda. İnşallah gene yıldız gücü vardır. Yıldız gücü yok. Arkadaşlar bu arada bunlar var. Ama ben bunları kesinlikle almayacağım. Çünkü mega kutu teklifi falan gelirse çok zorlanıyorum almakta mega kutuyu. Arkadaşlar bunu da 15 rütbe yaparsak çok güzel olacak. Yapabildiğim kadar şu anda yıldız puanı kazanmaya çalışıyorum. Yani alabildiğim kadar yıldız puanı alıyorum. Şu anda bu 500'lerdeydi. Ben 400 tane daha yıldız puanı aldım bugün. Kimleri yaptım ben bugün 15 rütbe ki? Bilmiyorum ama birazdan Tara'yı da kasacağım birazcık. Max'i kasarım biraz daha.
Max to the max.
Bu var. Tik. Tik de yapabilirim. El Primo'yu da kasabilirim. El Primo'yu birazdan kasmaya başlarım arkadaşlar. Daha doğrusu şimdi başlayalım. El Primo'yu da Jess'in görevini tamamlayayım ilk önce. Ben Jess'in görevinin ne olduğunu unuttum.
We can do this.
Oo, Nita'nın şey neredeyse aynı şey kaldı. Sen de koymuşuz. Allah, ölüyorum. Allah, vallahi öldüm. Ölme. Ölme. Devam. Ya of. Of ya. Arkadaşlar eksi 3 verdi. Böyle bir şey olmaz ama ya.
Time to get constructive.
Bu arada arkadaşlar burada bebeksi bir ne var? Ne var ne var ne var? Mega kutu var arkadaşlar. Bu sefer 7000 kupa olacak bu hesap. 7000 kupa. Arkadaşlar bu hesap benden güçlü ya ama ben kendi hesabımı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Joker Pro bir gün önce mi? Nasıl ya? He. Doğru ya, benim telefonum buradaydı. Arkadaşlar benim hesabım da bu şekilde. Bu da benim hesabım. Şöyle. Az karakterim var. 15 rütbe olmayan. Bunları da 15 rütbe, 20 rütbe falan yapmayı düşünüyorum. Kaç kupaydı? Bir dakika bakayım. Arkadaşlar ben de 8516 kupayım. Yani şuralarda bir yerlerdeyim işte. Şunu aldım da şunları falan almaya çalışıyordum işte. 9000 kupa almaya çalışıyorum yavaştan arkadaşlar. Ben de emzimi aldım ben. Yani bu gidecek arkadaşlar. Yani bu hesap çok güzel bir hesap olacak, benim kendi hesabım. Bu hesabı da birazcık geliştirdim arkadaşlar. Ben de gizemli şansı olduğu için iki tane gizemli çıkardım daha. Ve bu hesabın şeyleri tam değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Destansıları tam değil ve iki tane, yani şu an sadece 4 tane gizemlimiz kaldı. Bunları da inşallah çıkartacağız. Çünkü ben kendi hesabımda 4 tane gizemliyi bir gün arayla çıkardım. Mesela bir gün Cin'i çıkardım. Ertesi gün Sprout çıkardım. Ertesi gün Mr. P çıkardım. Yani ben kafadan söylüyorum ama bu sıra değil. Benim ilk gizemlim arkadaşlar Mortis'ti. Sonra Max oldu. Sonra Tara çıktı. Sonra Tara'yı çıkardım. Sonra Mr. P çıktı. Sonra Sprout çıktı. En son Cin çıktı arkadaşlar. Bunların hepsi bir gün arayla oldu. Yani bu kalan dörtgen Mortis ve Max daha önceden çıkmıştı. Ama Mr. P, Sprout, Tara ve de Cin bir gün arayla çıkarttık arkadaşlar. Bunları inşallah bu hesabı da güzel bir karakter çıkarma şeyi yaparız. Ben hile yapmayı düşünüyorum. İnşallah çalışacak da. Ama kendi hesabıma hiçbir şekilde bir hile şey yapmamıştım. Karıştırmamıştım. Hileli bir hesap değil çünkü hesabım. Karakter çıkarma hilesi falan yapmıştım. Bunların hepsini ben kendi emeğimle yaptım.
Aferin ya. Aa, bu da 9 dok. Allah. Şöyle. Aferin be. Aferin sana. Arkadaşını arıyoruz arkadaşlar şu anda. Takım arkadaşını arayacağız. Bismillah hadi. Hadi lütfen. Oralarda bir yerlerde öldürdü zaten. Tamam, aferin sana. Aferin, bravo. Süpersin kankisi. Arkadaşlar iki maç daha kazanırsak oluyor. Ben tekrar oynayacağım. Zaman kaybetmek istemiyorum çünkü. Onlar ne başlasın bari.
Time to get constructive.
Bu arada sanırım saat 3'e doğru geliyor. Yektalar birazdan yola çıkar. Onunla da birlikte videolar çekeceğiz. Yasak bugün cumartesi ve bizden daha büyük lise ve üniversiteye geçiş sınavları olduğu için sokağa çıkma yasağı var. Bugün sanırsam üniversiteye geçiş yani LGS sınavı olacak galiba, bilmiyorum tamam ama 3'e kadar süpürge mi? Tam bir kışkırtma. Neyse 3'e kadar arkadaşlar herkes, hiçbir vatandaş yani şeye gidecekler haricinde dışarı çıkmayacaklar. Ya bence çıkmamaları da daha iyi oldu. Neden? Nedenini söyleyeyim çünkü vakalar bir anda arttı arkadaşlar. Allah ya of. Vakalar bir anda arttı. Ama saat yani arkadaşlar 10 dakika sonra, belki 10 dakika sonra Yektalar yola çıkacaklar. Çünkü saat 2'ye 50 geçiyor. Şöyle göstereyim hatta. Bakın. 2'ye 50 geçiyor. Burada kim oldu yaklaşık? Yoksa ben... Evet, tamam. Bismillah. Bakalım Yekta savaşıyor mu? Çıktı. Ya arkadaşlar tam şey yaparken heh, tamam. Arkadaşlar evet. Ben bu arada hızlı bir şekilde Yekta'yı davet etmeden hop savaş topu yapıyorum. Davet ediyorum. He. Nasıl ya? He, Yektalar sanırsam arkadaşlar yola çıkacaklar çünkü 51 51 geçiyor. Bakalım birazdan bir videoyu kapattıktan sonra Yekta'yı ararım ben. Yola falan çıkmış. Aa, ne? Max Pone koymuş arkadaşlar ismini. Max iPhone zannettim de değilmiş.
Piu piu. Hadi götürün şu topu be. Ne mıy mıy mıylaştınız. Heh. Evet. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Aferin. Arkadaşlar, ben 2 dakikaya geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar, maçı kaybettik maalesef. Ki maçı kaybettik.
Jess will fix it.
Yapacak bir şey yok. Aa, Yekta tekrardan çevrim içi oldu. Savaşıyor ama. Neyse, sıkıntı yapmaya gerek yok. Şimdi bir yavaştan ne yapalım biz? Çift yapalım bunu. Jesse'de iki maç daha kazanırsam eğer ki inşallah kazanabilirim. Alınıyor yani. Geliyor.
Where will I put my friend?
Ya bak, bunlar çok önemli. Ya o. Neyse, yedinci olduk. Hiç kupa kaybetmedik. Jesse'nin görevi kaçlıkmış, çok merak ediyorum. 250. Tek yapalım tek. Şimdi arkadaşlar, devam ediyorum. Birazdan videoyu kapatıp üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra da ya bir yarım saat falan video çek. Şu an 5 kişi kaldı. Oley.
8'lik olacağız arkadaşlar. Bunları alınca da 10'luk. Hadi bakalım 10'luk adama kim karşı koyabilir? Haydi bakalım. Bismillah. Haydi bakalım. Lütfen gelin. Lütfen. Burada bir vatandaş kafa var ve arkadaşlar birinci olduk. Birinci. Bir maç daha kazanırsam görev bitiyor ve arkadaşlar bu görevi tamamlayınca videoyu kapatacağım. Bu kadar.
My friend.
Bir maçta da Yekta'yla oynayayım diyeceğim de gene Yekta şeyde of. Neyse.
Build and brawl.
Ya daha bir kişi. Tamam da şu an ben kendimi çok tehlikeye attım var ya. Harbi şu an tehlikedeyim. Şu kenarda pusacağım. Ya küçücük yer bıraktılar. Üf, nereye girsem küçücük kalıyor ya. Tamam sağladım senin canın benim sağladım. Ya bu nedir? Şimdi öleceğim bak görürsünüz. Öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Ölmemem lazım. Ya bak şimdi bu Poco da sıkıştırdı beni. Ne yapacağım bilmiyorum. Öldüm. İkisi sıkıştırdılar ya. Neyse artı 5 oldu inşallah. Evet.
Where will I put my friend?
Ah, az kaldı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ya sağda ya solda bulunan zil tuşuna basarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Yekta'yla da videolar gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin, bugün Yekta'lar geliyor.